Merhaba arkadaşlar, bugün tuzluk yapacağız. Burada ilk malzememiz kalem, sonra makas, üçüncü malzememiz de kağıt. Sonra ilk önce şu kağıdımızı şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Sonra kolaylıkla hoppala şuraya katlıyoruz. Sonra da makasımızı alıp bunu ilk önce açıyoruz.
Katlayıp geri mi açıyoruz?
Katlayıp geri açıyoruz. Sonra bu çizgiden kesiyoruz.
Yani şöyle yapıyoruz değil mi bak? Bunu böyle katladık, bunu böyle yaptık.
Evet.
Böyle yaptık, bunu geri açtık, bunu da geri açtık. Şu izler kalacak yani değil mi?
Evet.
Şimdi orayı kesiyoruz.
İlk önce keselim.
Dümdüz olması mı lazım?
Dümdüz olması da lazım değil arkadaşlar. Ama düz olursa daha iyi olur. Kestik.
Dümdüz kestim maşallah. Değil mi?
Evet. Düz kesmesi sizin için daha kolay olacaktır. İkinci aşamamız. Hoppala.
Bunu yani şurada çizgi var ya Betül, ortada. O çizgi yani ortada kalacak değil mi?
Evet, ortada kalacak. Şunu da şöyle.
Göster o bence orayı bir.
Şöyle bakın.
Yani şöyle.
Buradaki çizgi burada. Onu düzleştirmeye çalışmayın sakın arkadaşlar. O zaman yapamazsınız.
Yani şöyleyken, böyleyken biz buradan da katladık.
Şimdi açalım.
Şu şekilde bir şey oldu.
Artı işareti oldu.
Çarpı.
Kareyken de çarpı. İşte şimdi şu ortada gördüğünüz nokta mı diyelim?
Noktaya.
Nokta oraya bir tane şeyimizi buraya yapıyoruz. Sonra ikinci yetişmeye de bilir. Onda sıkıntımız yok.
Evet. Yani hepsini oraya doğru şey yapıyoruz. Aynı şekilde baklava şey olacak. Yani kare şey olacak. Kare şekli olacak değil mi? Baklava da denebiliyor ona. Çünkü böyle durunca baklava şekli.
Evet.
Evet. Zarfa benziyor.
Zarfa. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da şey yaptık.
Belki zarf yapımında gelir.
Şimdi arkasını döndürüyoruz. Burada da bir tane artı işareti oluşmuş gördüğünüz gibi. Sonra bunu şöyle aynen.
Nasıl? O arkada mı kalıyor?
Evet, arkada kalıyor. Bu da böyle burada şey oluyor. Gördüğünüz gibi burada da bir şey oldu.
Yani nasıldı Betül? Bu şöyleydi.
Bu böyleydi arkadaşlar.
Böyleydi. Onu ters çevirdik.
Bunu ters çevirdik. Sonra da böyle yaptık.
Evet. Yine aynı şekilde katlıyoruz değil mi?
Sonra evet.
Tamamdır.
Hepsini yine aynı şekilde katlıyoruz. Evet.
Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Ve arkasını döndürdük. Tuzluğumuz hazır.
Onu nasıl yapıyoruz böyle?
Şöyle. İlk önce arkadaşlar böyle katlayabilirsiniz. Sonra öyle daha kolay olacaktır. Şöyle şuralarda şeyler olacak. Yediremedim. Ya da ilk önce şöyle iki tarafta katlayacağız.
Hı. Düz olsun ki kolay açılsın.
Evet.
Kolay mı yapması?
Kolay.
Gayet.
Mesela bakın.
Sonra bunu nasıl yazacaklar için yazı?
Sonra onu tekrar böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir yazacaktık galiba.
Bakalım. Evet. Şuraları.
Şuralara birler 1, 2, 3, 4 diye yazılar yazacağız.
Şuraya 1, buraya 2, buraya 3, buraya 4 gibi. Değil mi?
Tamam. Bir de arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. Onu da anlatacağım nasıl oynandığını.
Evet. Biz onu videoda yapmayacağız ama. Sonra biz onu yazarız.
Şimdi buraya 1, 2, 2 biraz daha büyük oldu. 3, bu da 4.
Evet.
Evet, yazdık. Ondan sonra içine geliyoruz. Mesela birden başlayalım. Arkadaşlar bunu içine yazmayacağım. Size zaten oynamasını göstereceğim sadece. Elinizi şöyle sokuyorsunuz. Heh. Sonra arkadaşlarınıza soruyorsunuz. Hangi rakamı söyleyeceğim diye söylüyorsunuz.
Hangi rakamı istersin?
Sonra mesela arkadaşınız 1 dedi. Kaç kere döndüreyim diyeceksiniz. Yani kaç kere yapayım.
Kaç kere 1?
Sonra o arkadaşınız mesela 10 dedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mesela şurada yazan şeyi ona okuyorsunuz.
Bu taraf. Evet.
Böyle bir oyun. Tuzluk. Çok kolay yapımı. Evet. Son söyleyeceğim.
Evet, bu kadar yani.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız like de atın, <laughs> abone de olun.
Evet. Hoverboard videosu falan gelir mi? Ya da
Hoverboard gelebilir arkadaşlar.
bir de hoverboard kart. Yani böyle bir şey aldık.
Belki gelmeyebilir.
Yani ama 22 Ocak'ta videolar çekeceğiz.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.